Bugün sizlerle hazırda mevsimi harika bir fırında hamsi yapacağız. Evde genelde böyle kızartma yaptığımız zaman çok böyle yoğun ağır koku olabiliyor. Onu yapmamak için ben bugün Siemens'in ankastre fırınını kullanacağım. Onun dışında çok pratik bir tarif. Mısır unu kullanacağız. Biraz böyle normalin dışında ben biraz tatlı toz biber de kullanıyorum. Karadeniz hamsisi aldım. Minik minikler çok güzel olacak. Tarifi hızlıca anlatacağım. Öncelikle bütün bu kuru malzemelerimi bir kapta karıştırmak istiyorum. Unumu, mısır ununu. Ben ikisini karıştırıyorum. İstiyorsanız sadece mısır unu da kullanabilirsiniz. Mısır ununu, şöyle bolca tuz, bolca karabiber yakışıyor buna. Karışımıma ekliyorum. Tatlı toz biber kullanıyorum. Biraz daha aromalandırmak istersek ki biraz daha değişiklik yapabiliriz diye düşünüyorum. İçine ben bir parça da şuradan alayım. Dağ kekiği koymak istiyorum. Biraz böyle değişik bir hamsi yapalım bugün. Biraz daha aromatik, biraz daha lezzetli. Böyle elimde bunu parçalıyorum. Şimdi bütün bu malzemeleri şöyle güzelce karıştıracağım. Bir araya getireceğim. Madem bu aralar mevsim dedik, Karadeniz hamsisini de kullanıyoruz dedik. Size ufak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum bununla bağlantılı olarak. Özellikle pandemiden dolayı da biliyorsunuz sık sık böyle dışarıya çıkıp bir şeyler halletmek istemiyoruz. O yüzden böyle market alışverişini de kısıtlı dönemlerde yapıyoruz. Ben bugün Siemens buzdolabının hyperFresh Plus çekmecesi sayesinde aldığım balıkları diğer et ürünlerim gibi normaldeki süresinden 2 kat daha uzun buzdolabımda muhafaza edebiliyorum. Bu da bana zaman kazandırmış oluyor. Böylece ürünlerimi de daha taze tutmuş oluyorum. Ben hamsilerimi yaklaşık 3-4 gün önce aldım. hyperFresh Plus sekmesinde tuttum ve inanın bana gayet ilk günkü tazeliğinde devam ediyor. Bir iki katı daha gider. Şimdi ben bunları yıkadım, temizlettim. Yıkadığım balıklarımı güzelce kurulamak istiyorum peçetemle. Bunları şöyle peçetemin üstüne yayıyorum hamsilerimi. Güzelce kurulayacağım. Balıklarımı güzelce kuruladım. Bunları daha önce hazırladığım karışımın içine atıp şöyle güzelce bir buluyorum. Sonra bunları tek tek tepsime diziyorum. Balıklarımı tepsiye dizdim. Şimdi üzerine azıcık zeytinyağı gezdireceğim. Şimdi bu tepsiyi daha önce ısıttığım Siemens ankastre fırınımda 180 derecede yaklaşık bir 30 ile 40 dakika arası pişireceğim. Hamsinizin boyuna göre bu değişecektir ama minimum 30 dakika, maksimum 40-45 dakika hamsiniz için yeterli olacak. Bunu fırına atıyorum. Sonra da nasıl olduğunu göreceğiz. Hamsilerim hazır. Şimdi fırından çıkartıyorum.
Hamsimiz bu şekilde. Hemen bir tane ağzıma atacağım. Sıcak ama bakmak istiyorum tadına. Tarifimiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Diğer tariflere bakmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.